Merhaba arkadaşlar, genel kültürden sonra genel yetenek programımız ile karşınızdayım. Eğer cumartesi başlarsanız on altı gün sürecek bir program hazırladım. Ama ben buraların boş olduğu bir P D F de paylaşacağım. Onu indirin siz. İstediğiniz gün ne zaman başlayacaksanız ona göre revize edersiniz. Genel kültürle bunu birleştirebilirsiniz veya işte bir gün genel kültür, bir gün genel yetenek, kendinize göre programı revize edebilirsiniz. Muhakkak zaten kendinize göre ayarlayın. Çünkü sonuçta kaç bin kişiye şu anda videoyu anlatıyorum. Burada çeşit çeşit insan var. Yani konuları biten var, bitmeyen var. Bu yüzden muhakkak kendinizi tanıyıp programları kendinize uyarlamasını lütfen bilin. Bir önceki paylaştığım genel kültür kampının şu anda üçüncü, dördüncü gününde olan arkadaşlar var. Bu beni mutlu etti çünkü şu bilince varmışız. Bir şeylere başlamak için pazartesiyi beklemek zorunda değiliz. Haftanın ortasında başlayan arkadaşlar olmuş. Tebrik ediyorum onları. Onlar ne yapacaklar? Hemen bitirir bitirmez bir gün ara verebilirler. Bir gün deneme çözebilirler. Ondan sonra bu programa devam edebilirler. Mayıs ayını bu şekilde yoğun geçireceğiz. Ondan sonra da e, tabii ki yine Haziran-Temmuz'da genel yetenek, genel kültür çalışmalarımız devam edecek ama bu kadar yoğun son çalışmamız olacak. Ondan sonra eğer ben de size eşlik edebilirsem, işim gücüm olmazsa, söz vermeyeyim ama eğer ki yapabilirsem Haziran-Temmuz'da e, yoğun bir deneme kampına gireceğim sizlerle. Örneğin e, gün aşırı diyelim, hani iki günde bir deneme çözüp hemen çözer çözmez iki üç dakikalık analiz videosu YouTube'a atmayı planlıyorum. Ben e, geçen sene, daha doğrusu pandemide böyle bir şey yapmıştım. Deneme analizi videoları çekiyordum sürekli. Atanan arkadaşlarla yüz yüze karşılaşıyoruz tabii ki. Onlardan en çok duyduğum şey, bir hep şunu söylüyorum, bu sınavın bütününü kaçırmadım, o cümlen hep aklımdaydı derler. İkincisi de o videoların o kadar motive ettiğini bilmiyordum açıkçası. Yani yoruma yazarsanız anlarım ama yazmazsanız ben nereden bileyim? Bakın atanınca başka arkadaşlardan duyuyorum. E, çünkü e, demek ki denemeyi çözdüğüm, e, hani ne bileyim ben çözüyorum, analiz ediyorum. Bu kadar motive ettiğini gerçekten tahmin etmiyordum. Ama istisnasız e, hep arkadaşlardan duyduğum şey o deneme videoları çok motive ediyormuş. O yüzden belki de Haziran-Temmuz'da öyle bir şey yapabiliriz. Programda özellikle dil bilgisi ile ilgili istekleriniz vardı ama dil bilgisi iyi olan, kötü olan, orta olan arkadaşlar var. O yüzden hani direkt olarak buraya ekleyemedim ama size birazdan bahsedeceğim. Kendiniz duruma göre eklersiniz o kısmı. Türkçeden her şeyden önce yapmamız gereken şey çıkmış sorular. Bunu her zaman söylüyorum. Elinizde başka kitap varsa bile bırakın ve çıkmış sorulara odaklanın diyorum. En fazla iki bin on sekize kadar gitseniz yeterli. Hani ben hatta iki bin on dokuz yazdım buraya. Çok çok iki bin on sekize gitseniz olur. Ama onun haricinde çok da geriye gitmeyi tavsiye etmiyorum. Bunları çözen arkadaşlar Öznur Hoca'nın Paragrafı Kafala kitabı. Ayrıca şu kitabı da Haziran ayında önermeyi düşünüyorum. Ama işte benim kitap ihtiyacım var diyenler de Soyut Paragraf kitabını kullanabilirler. Zaten ince kitap.
Gün sonlarına sizi böyle çok yormayacak e, videolar yazdım. Ben Rüştü Hoca'nın tarzını beğeniyorum ama Rüştü Hoca'nın videolarının şöyle bir etkisi var. Rüştü Hoca'nın videolarını düzgün dinlerseniz, sadece taktik gözüyle bakmazsanız e, gerçekten işinize yarar. Ama şöyle tehlikeli bir kitle var. Hiçbir şey yapmayayım, sadece taktiklerle her şeyi öğreneyim kitlesi maalesef daha da batırıyorlar bu videoyu izleyince. O yüzden videoyu izleme tarzınıza göre Rüştü Hoca sizi rezil de eder, vezir de eder. Dikkatli izlerseniz ben Rüştü Hoca'nın size çok şey katacağını düşünüyorum. Şimdi örneğin cümle bağlarken hoca başını sonunu oku diyorsa tabii ki hocadan taktik tavsiye almak için dinliyoruz ama her dediğini yapmak zorunda mısın? Şu açıdan değilsin. Böyle bir cümle kuruyorsa hoca ben şöyle yaparım. Evet, cümlenin başını sonunu okurum ama baş, hepsini okurum aslında. Ama başını sonunu daha dikkatli okurum, daha baskın okurum. Hani araları böyle biraz daha hızlı geçerek okurum gibi. Yani Rüştü Hoca'yı düzgün, doğru bir şekilde dinleyip kendi zaten bu zamana kadar paragraf çözüyorsunuz. O paragraf sorularınıza kendi tarzınıza birleştirirseniz, o tarzla birleştirdiğiniz zaman yanlış yapan arkadaşların yanlışları azalacaktır. Doğru yapan arkadaşların da hızlandı, hızlanacağını düşünüyorum. Gizem Ural hocamızın yüz soruda Türkçe videoları bir önceki altı haftalık kampımızın yıldızı oldu diyebilirim. En çok Gizem Hoca beğenilmişti. O yüzden buraya yazdım. Bir de mesela şey diyen arkadaşlar var. İşte ben şu kamp programını alayım mı diye bana sürekli atıyorsunuz. Alın işte size ücretsiz, çok güzel anlatan yüz soruluk bir kamp. Yani daha ne olsun. Buraya yazdıklarım tamam, herkes için ortak. Şimdi gelelim dil bilgisi gerçekten çok kötü olan arkadaşlara. Şimdi şöyle bir kitle var. Mesela her ders için böyle, sadece dil bilgisi için değil. Kendine ne kadar böyle çalışırsa çalışsın hep yetersiz hissediyor. Şimdi burada şu ayrım çok önemli. Senin dil bilgisi işte konuların gerçekten mi çok kötü? Hani sadece bir deneme değil, her denemede her denemede yanlış mı yapıyorsun? Yoksa hani sen doğru yapıyorsun ama yine de kendini eksik mi hissediyorsun? Yani yetersizlik duygun mu var yoksa gerçekten mi bu konuda yetersizsin? O çok önemli. Tamam, karar verdin, gerçekten dil bilgisiyle ilgili sorunların var. O zaman şunu yapabilirsin. Sen bu videoların yerine Gizem Ural Hoca'nın böyle videolarını, konu anlatımlı videolarını baştan sona dakikalarıyla birlikte yazdım. Bunları dinlersin. Arkasında da şöyle ortalama bir elli soru çözersin. Bu şekilde halledersin. Tabii şunu da yapabilirsiniz. Bunun temeli olan olmayan herkes yapabilir. Mesela sadece sıfatları dinlersin. Yani eksik olduğun konunun üzerine giderek de tekrar yöntemi mantıklı. Ama bu biraz daha e, dil bilgisini güzel yapan arkadaşlar için. Yani sen zaten iyi yapıyorsundur. Denemede yazım kurallarının eksik olduğunu fark edersin. Sadece yazım kurallarını dinleyebilirsiniz. Yani bu noktada kendinizi tanıyıp programın bu kısmını size e, kendinize böyle e, revize etmenizi bekliyorum.
Matematikten alan sınavı olan arkadaşların bu kadar fazla matematik çalışmasına gerek yok. Daha doğrusu şöyle, matematik gerektirmeyen bölümler için konuşuyorum. Yoksa bir matematik öğretmeni zaten bu dediğimi yapmaz. O yüzden siz alan sınavıyla fark attığınız için matematiğe çok fazla efor sarf etmenize gerek yok. Ama benim konumda alan olmadığı için bu kısmı hızlı geçiyorum. Bir de şu arkadaşlar var. Bu saatten sonra matematiğe çalışmayıp diğer derslere daha fazla efor sarf etsem olur mu? Şimdi eğer matematik yapmadan atanamayan bölümler var. Yani senin mesela bir mühendis arkadaşın, bir avukat, bir F T R'ci arkadaşlar zaten kendiliğinden matematik temeli olan ve yani rakiplerinizde matematik yapan kişilersiniz. O zaman demek ki böyle bir arkadaş zaten bana bu soruyu sormuyordur. Yani şöyle, matematiğin birazcık zayıf olabilir ama en azından bir yirmi net yapıyorsundur. Bu soruyu soran arkadaşlar dediğim gibi zaten herhalde temeli olmayan arkadaşlardır. Ama temeli olmayan derken genel bölüm olarak söylüyorum. Yani sen mühendissin ama temelin yok. Bundan bahsetmiyorum. Sen mühendissen her türlü matematik yapacaksın. Ama rakiplerinin matematik yapmadığı bölümler var. O bölümler için evet biraz daha matematik eforunuzu azaltabilirsiniz. Bunun yerine genel kültür ve Türkçeden fark atabilirsiniz. Ama matematiği tamamen bırakın demiyorum. Şimdi ben e, videonun açıklama kısmına bir link bırakacağım. Mehmet Bilge Yıldız hocamızın bir videosu var. O videoda konu seçtiriyor hoca size. Yani şu konulara çalışırsanız bundan hep geliyor ve e, biraz daha anlaşılması kolay konular diye size konu seçtirecek. Ayrıca Mehmet Bilge hocayı Instagram'dan da takip ederseniz aktif paylaşım yaptığı için temeli olmayan arkadaşlara faydası olacaktır. Temeli olan arkadaşlar da zaten bol soruyla bu işi halledecekler. O zaman gelelim bu program kimler için? Orta ve üst seviye arkadaşlar için. Yani ben şimdi birazdan kitaplar paylaşacağım. Bu kitaplar işte temel seviye değil diyorlar. Ben zaten temel seviye için video yapmıyorum. Sınava kalmış şurada üç aydan az. Biz zaten orta seviye, belirli bir seviyeye geldiğinizi düşünerek program yapıyoruz. Orta ve üst seviye arkadaşlar için bu program uygun. Bu programda problemler ve sayısal mantık ağırlıklı ilerleyeceğiz. Şimdi şöyle haklı bir soru geliyor. Neden branş denemesi çözmüyoruz? Orada otuz sorunun çok azı problem ve sayısal mantık oluyor. E, o zaman da şunu diyorlar. O zaman işte günde üç tane branş denemesi çözeyim. E, şimdi ben çok branş denemesi meraklısı bir insan değilim. Yani bazıları olmazsa olmaz diyorlar. Bana öyle gelmiyor, en azından genel yetenek için. Çünkü birazdan kitaplardan bahsedeceğim. E, şimdi yoğun sorular çözerseniz o yoğun sorular sizin bakış açınızı geliştiriyor. Bu yüzden de bence bir oturuşta otuz kırk elli yoğun soru çözmek tüm branş denemelerine bedel diye düşünüyorum.
Örneğin şu sayısal mantık videoları, Umut Hoca'yı da bu arada çok beğenirim anlatım tarzını. Ee, sadece sayısal mantık gibi düşünmeyin. Gerçekten size üç boyutlu düşünmeyi ve soyut düşündürmeyi öğretiyor ve bakış açınızı geliştiriyor. Biz burada işte bunu hedefliyoruz. Yani sadece sayısal mantık gibi düşünmeyin. Bu videolardaki her şeyi gidip problemlerde de uyguladığını göreceksin. O yüzden bizim amacımız düşüncemizi geliştirmek. Gerçekten belki soyut düşünmeyi sağlamak, üç boyutlu düşünmeyi sağlamak. Yani bu yüzden ben problemlerin ve tabii temeli olan arkadaşlar için söylüyorum, daha faydalı olacağına inanıyorum. Umut Hoca'nın yedinci videosu yok burada. Özellikle yazmadım. Direkt sekize atlıyorum. Çünkü yedinci videoda diziler falan yazıyordu. Onu çok gerekli görmedim. Atladım. Şimdi iki tane problemler kitabı tanıtacağım size. Ee, şunu söylemek istiyorum. Ben Instagram'da veya burada reklam ve işbirliği yapmıyorum. Reklam yapmak kötü bir şey mi? İşbirliği yapmak? Hayır. Mesela beğendiğim bir kitabı reklamını da yapabilirsin. Hani karşı olduğum için değil ama şöyle bir şey var. Ben kitapları iyisiyle kötüsüyle anlatmayı seviyorum. Şimdi ben e, kitapla işbirliği yaparsam onun kötü yönünü söyleyemem ki. O yüzden çok benim tarzım olmadığı için e, çok reklama, işbirliğine girmiyorum. Bunu söyleme nedenim gerçekten kitaplar hakkında içimden ne geçiyorsa onu söylüyorum. Onun için buna değinmek istedim. Öncelikle bir önceki altı haftalık programımızda da Yargının Problemler kitabını vermiştim. Şimdi bu programda ben e, taktiklerle problemler e, kitabını birazdan tanıtacağım. Onu yazdım ama orta seviye arkadaşlar için e, programı yargı, e, yargıyı çözecek şekilde revize etmenizi e, daha sağlıklı buluyorum. Ben dayanamam iki kitabı da çözeceğim diyen arkadaşlar için de farklı bir program örneği e, paylaştım. Onu da şöyle yapacağız. Burada zaten az önce de söyledim, Mayıs'ta her şey bitiyor diye bir şey yok. Biraz Haziran'a uzayacak ama iki kitap bitirmiş olacaksınız. E, fakat ben şöyle bir şey düşünüyorum. Zaten örneğin şu kitabı çoğunlukla çok arkadaşımız çözdü diye düşünüyorum. O yüzden muhtemelen zaten siz de e, taktiklerle problemlere geçebilirsiniz. Dediğim gibi orta seviye arkadaşlar için yargıyı öneriyorum. Bu kitapta biraz daha kolaydan zora doğru ayrılmış sorular. E, en sonunda da çıkmış soruları koymuşlar. O yüzden güzel bir kitap. Soru sayısı da fazla. Bunu çözebilirsiniz. E, sadece kitabın eksi yönü şu. Yanlış sorular var. Ama bu yanlış sorular da tolere edilebilecek düzeyde. Bu yüzden bunun sizin için sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Bunu da biraz daha üst seviye arkadaşlar için öneriyorum. Bu arada biz bu kampta video izlemiyoruz. Çünkü zaten dediğim gibi orta ve üst seviye olduğunuzu düşünüyoruz. İşte aslında video izlemeyeceksek de İlyas Hoca'nın kitaplarını şu açıdan çok beğeniyorum. Ben iki bin on sekiz yılında da e, temelim olduğu için İlyas Hoca'nın kitaplarıyla ilerledim. En beğendiğim kısmı şu. E, mesela burada Tip tip soruları ayırıyor ya, kafa ayak problemleri, sıra kuyruk problemleri, her türlü çeşidi hoca buraya zaten koyuyor. Ben de ne yapıyorum? Tiplere bakıyorum. Aa evet benim burada eksiğim vardı dediğim ya da çözemediğim yeri video çözümlü zaten bu kitap. Ee, sadece o kısmı videodan izliyorum. Ya da işte işaretliyorum, gidiyorum kendimi yazıyorum gibi. Yani video izlemeyeyim, tüm tipleri göreyim soru tiplerini diyen arkadaşlar için, temeli olan arkadaşlar için İlyas Hoca'nın kitaplarını bu açıdan çok beğeniyorum. Kitap yeni nesil mi diyen arkadaşlar oluyor. Şöyle, şekil olunca bu önyargıya ben de kapılmıştım. Acaba yeni nesil mi diye. Ama bu şekilleri çıkarınca zaten problemlerin mantığı hep aynı. Yani şu şekli çıkarıyorsun, birazcık da soruyla oynuyorsun. Oluyor sana eski nesil soru. Bu yüzden bunun çok da sorun olduğunu düşünmüyorum. Hatta bence böyle olması güzel çünkü soruya bakış açını geliştiriyor. Düşünce tarzını biraz geliştiriyor. Bu yüzden ben bu kitabı beğendim. Kitapla ilgili bir eleştiri şu geldi. Ben bilmiyorum böyle mi? Sadece eleştiriyi söylüyorum size. Çıkmış soruların birebir aynısı, sadece rakamlar değiştirilmiş diyenler vardı. Şimdi şöyle, eğer böyleyse bu da benim için bir avantaj. Çünkü sonuçta hoca en güzel soruları seçip en iyi soruları bu kitapta derlemiş. Bu yüzden bu benim için dezavantaj olmaz, avantaj olur. Çünkü biz baştan kolay sorularla ilerlemek istemiyoruz zaten. O yüzden bu da benim için avantaj. Kitapta birkaç yerde hataya evet denk geldim. Onu da zaten temeliniz varsa fark ediyorsunuz. Bir de bazı sorularda havada kalan sorular var. Şimdi mesela Ö S Y M size kalemle ilgili bir sayısal mantık sorusu, yani rutin olmayan problemler dediğimiz bir soru yazacak. E, şöyle yapar. Bu kalemi sen hiç bilmiyormuşsun gibi, işte kalemin e, ucu kırmızı yazar, arkası kırmızıdır diye kalemi sen bilmiyormuşsun gibi sana tanıtır. Ama bu e, kitapta şöyle yerler var. Yani örneğin mekanizma sorusu sorulmuş ama e, sanki o mekanizmayı ben zaten biliyormuşum gibi olmuş. E, orada birazcık tabii havada kalan yerler var ama dediğim gibi zaten orta ve üst seviye bir insansanız onu da anlıyorsunuz. Kitabın zorluk derecesine gelecek olursak çok fazla zor diye abartıldığını düşünüyorum. Yani temeli olan arkadaşlar için yine konuşuyorum. Orta ve üst seviye için ortalama bir kitap ama gerçekten geliştiren bir kitap. Yani mesela çözüyorsun ama hızlanmak istiyorsun. İşte bu kitap bence gerçekten güzel. Şunu da zaten belirttim ya da belirtmediysem şimdi belirtiyorum. Başlangıç seviyesi bir kitap değil. E zaten matematiği iyi olan insanların geliştirmek için alabileceği bir kitap. Ama yok ben orta seviyeyim, heyecana da gerek yok dersen zaten dediğim gibi yargı problemleri öneriyorum. Benim tercihim dediğim gibi taktiklerle problemler oldu.
Bu arada her şeyi de doğru yapıyor bu kız demeyin. Bu artıların nedeni ben bu soruyu çözdüm anlamında artı koydum. Çünkü üzerine çözmüyorum ben bu kitabı. Bilmiyorum, kıyamadım bu kitaba. O yüzden yani benim de yanlışlarım oluyor. Ben yanlış yapmıyorum diye bir iddiası olan bir insan değilim zaten. Kitabın sekiz dokuzuncu yani aslında iki üçüncü sayfasını açtım. O arada arkadaşlar bakabilir çünkü eski kitap var elimde, aynı mı diyenler inceleyebilirler. Son olarak da kamp yapacaksanız tabii ki ağır gelebilir denemeler. Ama şöyle en azından haftada bir araya sıkıştırmaya çalışın. Denemeleri ihmal etmeyelim. Şuraya bıraktığım serbest zaman yazan boşluklar ise bu kısım. Burası kendiniz doldurun diye. Yani genel kültürden branş denemesi olabilir. Genel kültürü okuma olabilir. İhtiyacınıza göre doldurmanız için bıraktım. Eğer faydalı oluyorsa da bu videolar size Haziran-Temmuz ayında da kamplara devam ederiz. O zaman gelirse bakarız. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Çalışmaya devam edelim. Herkese kolay gelsin.